Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Türkiye vurdu. Amerika dünyaya böyle duyurdu. Askerlerimiz beyin travması geçirdi. Kıymetli izleyenler, Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanlığı geçtiğimiz günlerde Türkiye tarafından yapılan operasyonla ilgili resmi bir duyuru açıkladı. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi sınırları içinde kalan Süleymaniye Havalimanı yakınlarındaki bir gelişme sonrası istihbarat alan Türkiye bölgede operasyon düzenlemişti. Iraklı yetkililerse Amerika'nın terör örgütü DAEŞ'la mücadeleyi bahane ederek destek verdiği terör örgütü S D G'nin sözde lideri Mazlum Kobani Kod adlı terörist Ferhad Abdi Şahin'e yönelik bir insansız hava aracı saldırısı olduğunu öne sürdü. S D G saldırı haberini başta yalanlasa da Amerika'dan olayı tehdit eden bir açıklama geldi. Amerika Merkez Komutanlığı Sözcüsü Joe Bicanno, Wall Street Journal gazetesine yaptığı açıklamada saldırı sırasında hedef alınan konvoyda üç Amerikan askeri personelinin de bulunduğunu belirtti. Süleymaniye'de bir konvoya saldırı düzenlendiğini doğrulayabilirim diyen Amerikalı yetkili, konvoyda Amerikan askeri personeli de vardı. Herhangi bir can kaybı yaşanmadığı ifadelerini kullandı. Amerikan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Phil Ventura da benzer ifadelerle saldırıyı doğrularken, Amerika'nın DAEŞ'ın Irak ve Suriye'de kalıcı yenilgiye uğratılması için yerel ortaklarını desteklemeye devam edeceği de kaydedildi. Kıymetli izleyenler, geçtiğimiz günlerde söz konusu patlamayla ilgili konuşan bir Pentagon yetkilisi ise onlarla uzun süredir ortaklığımız var. Onlar P K K değil, DAEŞ'la mücadele peşindeyiz. Amerikan askerlerinin de bulunduğu güçlere saldırı düzenlendi. CENTCOM konuyu araştırıyor. S D G ile DAEŞ'la mücadele kapsamında işbirliği peşindeyiz. Onlar terör örgütü değil diyerek büyük bir skandala imza attı.